Ya Rabbel Alemin, sahip olduğum her şey senin bana hediyen ve emanetindir. Verdiğin nimetler için sana hamdolsun. Beni şükreden ve kulluğunu gereği gibi yerine getiren kullarından eyle. Unutur, yanılır ya da nefis ve şeytana uyarsak da, hata ve günah işlersek de bizi affet. Eksiklerimizi ve kusurlarımızı bağışla, bizi kendine kul kabul et. Ya Rabbel Alemin, beni sev, benim sevdiklerimi sev, beni sevenleri de sev. Bizi sevdiğin ve razı olduğun kullarına dünya ve ahirette yoldaş eyle. Ey Rahman ve Rahim olan Rabbim, ben senden razıyım. Sen de benden ve sevdiklerimden razı ol. Verdiğin her hayır ve vermediğin her şer için sana hamdolsun. Ey izzet, onur ve şerefin sahibi ve kaynağı olan Allah'ım! İzzet ve şeref sendendir. Sana kulluğun şerefiyle bizi şereflendir. Düşmanlarımıza karşı bize yardım et. Bütün mazlumların sığınağı sensin. Zulme uğramaktan ve zalim olmaktan sana sığınıyorum. Ey merhametli Allah'ım! Rahman ve Rahim olan sensin. Bana, sevdiklerime ve beni sevenlere merhamet et. Bizi cehennem azabından koru. Salih kullarınla birlikte cennete koy Allah'ım. Bu güzel günde beni hatırlayıp da benim için dua edenlere, benim için dileklerinin daha kat kat fazlasını ver Allah'ım. Her şey senindir. Dilediğine dilediğin kadar verir, dilediğinden de verdiklerini alırsın. Dilediğini yüceltir, dilediğini alçaltırsın. Bütün hayır ve güzellikler sendendir. Bana dünyada ve ahirette hayırlar ve güzellikler ver. Vereceğin her hayra muhtacız. Olmazları yapan, imkansızları mümkün kılan sensin. Senin her şeye gücün yeter Allah'ım. Amin.